Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Minecraft çakması oyun deneyeceğiz. Bedwars Lite. Bakalım nasılmış. İnşallah bu video telife girmez ama dur ya, ben ayarlardan bakalım. Şunu, şunu yapayım, bir de sesi de sıfır yapayım da telife girmez. Risk almayalım arkadaşlar. Evet. Tamamdır. <laughs> Ne yapıyor ya? Ama kanalıma abone ol olur musunuz arkadaşlar lütfen? MercanLYS kanalına abone olun arkadaşlar. <laughs> Amacım üç yüz on, üç yüz abone olmak. İnşallah başarırım. Tamamdır. Yani tam buraya zıplarsak. Mavi takıma ben saldıracağım. <laughs> Arkadaşlar ben mavi takıma saldırıyorum nedense. Bilmiyorum. Yani. İnşallah. Tamamdır. Oo. Timden geçti arkadaşlar. Arbelet. Tamam da. Seni buraya getirmeyeceğim. Tamamdır. Hı.
Demir golem gibi yapacağım size. Demirleri var mıdır ama hiçbir fikrim yok. beş saniyede nasıl kırabildiysem de çok iyiler ve çok iyi oynuyorlar. Yapma şansım yok ki. Şu anda iki ve bir atıyorum da. İnşallah bana vurmazlar. Hayır. Tüm emeğim, emeğim boşa gitti. Tamamdır. Kendime attım da neyse. Ha, çok kişi iyi killemişim de. Abi altmış dört tane. Dibimden geçiyor. Neyse. Tamamdır. Tamam. Nasıl? Lan. Arkadaşlar. Ha. Gel yeşil. Green. Neden ilk videomdan bunu yapıyorum? Yani arkadaşlar Brawl Stars çekmeyi isteyen varsa yorumlar bekliyorum. Acaba kimler Brawl Stars istiyor? Evet, Minecraft'ın çakması olduğu çok belli. Tamamdır. Hayır, hayır. Hayır ya. Evet, buraya getirtmeyeceğim ki onu. Evet.
Of. Ha ha. Bunu oyun bana özel verdi. Söyleyeyim. İstediğiniz kadar iş, kişiyle gelin. Değil mi? Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. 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 Gelmeyin, gelmeyin, kaç. Arkadaşlar kaçın. Neyse. Şöyle yaparım. Asla gelemez. Tamamdır. Neden bunun adı Oak Planks? Da bunun adı Tatlı Kılıç. Bunun adı da yok. Sadece bunun adı yabancı değil. Ama anlamadım. Evet evet. Tamamdır. Altın elmam var. Bu bedrock gibi miymiş? Yok. Hep bu bedrock abi. <laughs> Abone ol. Abone olun. Abone ol. Abone ol. Beş adın olanlar abone olup like atsın. Tabii oynayanlara diyor. Oynamayanlara demiyorum. Bu eşya zor alınır. dört metre atıyor he. Buradaydı ya. Böyle atmıyor. Böyle. Bu kadar atıyor. Neyse. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Minecraft'ta, evet Minecraft'la alakalı bir soru var. Minecraft'ta böyle nasıl, neden çitlerin üzerine çıkamıyorsunuz da halı koyunca çekebiliyorsunuz? Birini sildim. Evet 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 evet.
Heh, tamamdır. Oh, oh, oh my god, oh my god, arka, arkadaşlar az önce yataklarını gördüm. X-ray oldu az önce arkadaşlar. Bu nasıl bitmedi ya? İnşallah hızlıca videoyu bitiremem. Ama neyse. Gene de kanalıma abone olun arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu ne? Sarı takım. Yatak kıramadım. Oh my god arkadaşlar. Sınırsız yün. Em, O zaman videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay. Tabii ki de şakaydı. Evet. Ay. Şakaydı dediğim an video bitti. Evet. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bıye ba bıye bıye bıye. <laughs>